Merhaba, ünlü oyuncu Elçin Sangu, uzun yıllarda ekranlarda yer alan ve başarılı projeleri anılan bir isim. Kiralık Aşk isimli diziyle popüler hale gelen Elçin Sangu önümüzdeki hafta Star TV ekranında yayınlanacak olan Çöp Adam dizisinin de başrol kadını oyuncusu oldu. Elçin Sangu yeni sezonda Engin Altan Düzyatan ile birlikte yepyeni bir hikayenin merkezinde yer alacak. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never captain's face. I won't stop till I hear him say. I, oh.